Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoya karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün FIFA Mobile'de devam ediyoruz ve FIFA Mobile'de şu anda 93 iken 94 kimyayız. En son videomuzu ne kadar da hatırlamıyorum ama görmüş olduğunuz gibi kadrom şu anda böyle. Ve görmüş olduğunuz gibi yeni etkinlik gelince video çekemedim hemen arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Evet arkadaşlar, yeni bir etkinliğimiz geldi bu arada. The Emirates Cup diye bir etkinliğimiz geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi etkinliğimiz böyle arkadaşlar. Etkinliğimizi size birkaçı kısaca tanıtayım. Evet arkadaşlar, buradan geliyorsunuz. Etkinlik başlayınca 24 enerjiyle başlıyorsunuz. Ve burada Santra diye bir bölüm var arkadaşlar. Böyle Santra'ya başlıyorsunuz buradan. 3 enerjiyle geliyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, buradaki maçı da yapıyorsunuz. Pardon, maç değil. Buradaki 3 tane beceri oyunundan birini seçip yapıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar burada sonunda sizi maçlar bekleyecek. Böyle genleri kolaydan zora doğru gidiyor ve 90 genden başlıyor. 90, 100, 105 öyle öyle gidiyor arkadaşlar. 110 falan öyle gidiyor. Sonra istiyorsanız ama buradan sıfırlamazsanız, istiyorsanız her zaman sıfırlayabilirsiniz. Mesela buradan bir kere oynadınız, hemen buradan sıfırlarsınız. Tekrar gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar bir de şuraya gelelim hemen. Burada da size şut çekiyorsunuz arkadaşlar. Buradan 6 tane şut var. Tabii ki de yakınlaşınca şansınız daha yüksek oluyor. Buradan çekmeye çalışıyorsunuz. 3 enerji vererek tabii ki de. 3 tane de vuramazsınız. Size otomatik olarak ücretsiz veriyor arkadaşlar. 20 tane puan. Şimdi karşı atağa gelelim. Ben karşı atağa oynayamıyorum arkadaşlar. Çünkü oyuncularım 90 gen üstü değil. Maksimum 130 gen ve minimum 90 gen oyuncu olmasını gerekiyor arkadaşlar. Buradan sonra oynuyorsunuz. Gene aynı bölüm gibi galiba. Bilmiyorum yani. Öyle bir şey galiba. Gene öyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz karşı atakta ve oyun kazanarak gene buradan puan alıyorsunuz. Yalnız burada daha fazla puan alıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan ödüller kısmına giriyorsunuz. Burada da topladığınız puanları harcama yeri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben Mullin alacağım buradan ilk olarak. Buradan o size dediğim şut çekerek aldığınız puanlar var ya, buradan oyuncuları almak için yapıyorsunuz. Ama bu yolda ilerlediğiniz puanlar da oradaki ilerlediğiniz şeylerden alıyorsunuz arkadaşlar. O yaptığınız beceri ve maçlardan aldığınız puanlarla buradan harcayarak yola gidiyorsunuz. Oyuncu almak için özel bir puan var. Öyle diyeyim size.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle ilerliyorsunuz ilerliyorsunuz ve sonda da kim var arkadaşlar? Tabii ki de Gabriel Jesus var görmüş olduğunuz gibi. İyi bir kart diyebilir miyim bilmiyorum. İkinci santrafor boostuymuş. Yani bilmiyorum. İkinci santrafor boostunu kullanacaklar için güzel bir kart olabilir. Yalnız arkadaşlar şuna çok şaşırdım. Yani MF bir ikon getirmişler. Yani bunu çok kişinin alacağını düşünmüyorum. Çünkü çok gereksiz bir şey. Hem MF hem yani boost'u iyi mi bilmiyorum ama yani özellikleri iyi ama yani bilmiyorum. MF 104 gen tabii ki de iyi bir gen. Ama MF olduğu için çok kişinin kullanmayacağını düşünüyorum. Ama MF pozisyonunu çok seviyorsanız ve kullanıyorsanız bu ikon işinize yarayabilir diyoruz ve son olarak buradan takas dükkanına giriyoruz arkadaşlar. Takas dükkanında da o sadece o maçlarda yaptığınız şeylerle takas fişi alıyorsunuz ve 6 tanesiyle bir tane açıyorsunuz ve buradaki şeylerden hangisini verirse onu alıyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 90 gen arter var. Tabii başlangıçta başka şeyler. Ben yeniledim görmüş olduğunuz gibi. Yalnız yenilemek için arkadaşlar şuradaki üstteki görmüş olduğunuz şurada bir çizgi var. Görüyor musunuz? Oradaki çizginin üstündeki ödüllerin hepsini almanız lazım. Mesela bakın ben şu an 250 boost almışım. Buradaki oyuncuları almam lazım. Bir de buradaki oyuncuyu almam lazım. Öyle gerekiyor arkadaşlar. Ve burada da teklif var. 1250 cevhere 12 tane veriyor. Yani 2 tane açabiliyorsunuz. Toplu açmak istiyorum diyorsanız buradan 60 tane verip puan fiş verip 10 tane açabiliyorsunuz. Yani size buradaki ödülün 10 tanesi geliyor. Ya da bilmiyorum. Öyle anladım ben. Şimdi bir şöyle bir anaya gidelim. Arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi enerji teklifi alabiliyor musunuz? Alabiliyorsunuz. 200.000 coin ise 15 FIFA Fly pardon arkadaşlar söyleyemedim. Buradan işte enerji alabiliyorsunuz arkadaşlar. 5 kere alabiliyorsunuz. Haftada bir kez galiba, evet. Öyle diyebiliyorum. Burada enerji alıyorsunuz. Şimdi ben bir hesaplayayım geleyim bakalım oyun sonunda neleri alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada ben hesaplayamadım. Özür dilerim ama bilmiyorum galiba yani benim hesapladığım kadarıyla yani hesaplayabildiğim kadarıyla şuradaki Williams'ı falan alabiliyorsunuz galiba. Almiron'u da alabiliyorsunuz. Galiba Almiron'u şu Buffalo bir de Williams'ı alabiliyorsunuz diye hesapladım ama bilmiyorum arkadaşlar. Özür dilerim, hesaplayamadım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, videolar like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.